Görseldeki ilk yardımcı hangi işlemi yapmaktadır? A. Bez ile kanayan yeri temizlemektedir. B. Kanayan yere tampon yapmaktadır. C. Kazazedenin nabzını kontrol etmektedir. Görseldeki trafik akışını ihlal eden kural hangisidir? A. Hatalı sollama. B. Emniyet şeridi ihlali. C. Hız limiti ihlali. Görüntüdeki hareket iletim elemanının görevi nedir? A. Motora ilk hareketi verir. B. Diferansiyele hareketi verir. C. Tekerleklere ilk hareketi iletir. Görseldeki yerlerin haritalarda belirtildiği renk hangisidir? A. Yeşil, B. Sarı, C. Mavi. Yasaya göre kış lastiği kullanım tarih aralığı ne zamandır? A. 1 Eylül 1 Mayıs, B. 1 Eylül 1 Kasım, C. 1 Aralık 1 Nisan. Şekildeki araçla uluslararası yük taşımacılığı yapacak olan şoförün hangi mesleki yeterlilik belgesine sahip olması gerekir? A. SRC 1, B. SRC 2, C. SRC 3. Görseldeki engel işareti ne zaman kullanılır? A. Kamyon arıza yaptığında. B. Mola verdiğimizde. C. Yük taşınırken. Görseldeki parçanın adı nedir? A. V kayışı, B. Vantilatör kayışı, C. Triger kayışı.
Görseldeki gibi bir yolda hareket ediyorsanız hangi şeridi sürekli olarak işgal edemezsiniz? A. En soldaki şeridi. B. Ortadaki şeridi. C. En sağdaki şeridi. Görselde yapılan hatalar nedir? A. Yüklerin sabitlenmemiş olması. B. Yüklerin üzerinde yolcu taşınması. C. Hepsi.